Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi dört Temmuz iki bin yirmi dört Çarşamba, görüldüğü üzere saatler yirmi iki otuza gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu SASA Polyester hissesi SASA olacak. SASA bugünü BIST yüzden pozitif ayrışarak geçirdi. Zira BIST yüz bugün yüzde sıfır virgül seksen sekiz düştü günlük bazda ve günü on bin dokuz yüz doksan bir puandan kapattı. SASA Polyester ise günü yüzde bir virgül altmış altılık artışla kırk altı lira kırk altı kuruştan kapattı. SASA pay-, paylarının gün içerisinde görmüş olduğu en düşük seviye kırk beş lira kırk kuruş ve en yüksek seviyede kırk yedi lira sekiz kuruş olarak gerçekleşti. Sasa'nın bugün hacim, hacmi de fena değildi. Hacim sıralamasında da ilk on hisse arasına girdiğini görmekteyiz. Şöyle hacim listesine de birlikte göz atalım. Hacimde ilk sırada Türk Hava Yolları vardı. Ardından Ereğli ve İşçitir, İş Bankası C hissesi geliyor. Akabinde Tüpraş, Agrot, Agrotek payları Agrot ve ardından Altınay Savunma Teknoloji hissesi Altı N Y altıncı sırada hacimde. Ardından Akbank yedinci ve Sasa'da sekizinci idi hacim bakımından. Ağırlıklı fiyat ortalamasının kırk altı lira otuz bir kuruş olduğunu görüyoruz. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da on beş kuruş kadar üzerinde gün kapanışı yaptı. Bu da pozitif. Hacmi altmış altı milyon lot oldu. Bunun da T L karşılığı üç milyar altmış milyon lira olarak gerçekleşti. Güzel bir hacim rakamıydı. Borsada en hacimli ilk on kağıt arasında kendisine yer buldu dedikten sonra gelelim A K D'sine. Alım tarafında Deniz Yatırım ilk sıradaydı. bir milyon dört yüz bin lot aldı. BOFA yedi yüz yirmi bin lot, Şeker altı yüz altmış yedi bin lot, Yapı Kredi dört yüz kırk bin lot, Turkish Yatırım üç yüz seksen altı bin lot ve diğer aracı kurumlarda bir milyon dört yüz bin lot dolayında alım yaptılar. A bir Kapital satışta ilk sıradaydı, dokuz yüz bin lota yakın sattı. T E B Yatırım altı yüz yetmiş yedi bin lot, İş Yatırım altı yüz yirmi iki bin lot, Bus Yatırım dört yüz on beş bin lot, Ziraat üç yüz on altı bin lot ve diğer aracı kurumlarda iki milyon lotun üzerinde satış yaptılar. Görüldüğü üzere satış tarafı bir hayli dağınık. Özellikle diğer aracı kurumlardan iki milyon lot çıkması olumlu. Buradan çıkan iki milyon lot büyük oranda Deniz Yatırım ve BOFA öncülüğünde toplanmış durumda. Alım tarafında diğer bir milyon üç yüz seksen bin lot iken burada iki milyon yetmiş bin lot. Arada yaklaşık yedi yüz bin lot var. Bu yedi yüz bin lotun kurumsal yatırımcıya gittiği görülmekte. Bu da pozitif. Zaten hissenin, hissenin günü pozitif kapatmasını da bu durum sağladı diyebiliriz. Şimdiye kadar kanalımızda onlarca hissesini, onlarca videosunu çektik bilindiği üzere Sasa'nın. Özellikle şirketin geri alma başladığı otuz üç otuz dört lira seviyelerinden bu yana, Ocak ayından bu yana videolarını çektiğini, çekmeye başladığımızı söyleyebiliriz. O günden bugüne de peyderpey yükselmeye devam ediyor hisse.
E, direnç seviyelerini kısada kırk sekiz elli ve elli iki olarak ifade edebiliriz. Destek seviyeleri özellikle kırk dört lira seviyesinde artık gün, hafta ve ay kapanışı var. yirmi sekiz Haziran kapanışı var. Gün, hafta ve ay kapanışı kırk üç lira seksen sekiz kuruş seviyesinde. kırk dört lira ilk desteği, ardında altında kırk lira ve otuz altı lirada hissenin artık dibi olmalı SASA Polyester paylarında. Ee, elbette buraya bir şerh düşelim. Ne şerhi? Ekstrem kötü haberler olmadığı sürece ne gibi? İsrail-Filistin savaşının yayılması, Ukrayna-Rusya savaşının yayılması ve e, işte Trump'a suikast girişimi yaşandı. Maraş depremleri oldu, üç gün borsa kapatılmadı ve benzeri gibi ekstrem kötü bir haber olmadığı sürece otuz altı lira Sasa'da dip olmalı. kırk dört, kırk ve otuz altı sıralı destekleri, kırk sekiz, elli ve elli iki sıralı dirençleri diyebiliriz. Şimdiye kadar pek çok videosunu çektik. yüzde yedi yüzlük bedelsiz sermaye artırım süreci devam ediyor. S P K onayında bekliyor. E, tren hattı açılma durumu var. Bununla ilgili videosunu çektik. Ekstrem farklı söyleyeceğimiz herhangi bir e, nokta yok şu anda. Teknikte de göstergeler iyi durumda. Günlükte görüldüğü üzere hareketli ortalamaların üzerinde. Hakeza dört saatlikte, iki saatlikte de durum bu şekilde. Haftalıkta da e, hareketli ortalamaların üzerine çıktığını görüyoruz. E, şu an için durum pozitif. Destek ve direnç seviyelerine dikkat ederek kademeli alıma satıma özen gösterin. Paranızı mutlaka üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.